Merhaba arkadaşlar. yedinci sınıf ikinci dönem ikinci yazılı sorularını çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk soru yüzdelerden arkadaşlar. seksen liralık bir gömleğe yüzde on indirim yapılmış. Daha sonra bu indirimli fiyat üzerinden yüzde yirmi beş zam yapılmış. Ürünün son satış fiyatı kaç lira olur? yüzde on indirim yapıldıysa ürünün fiyatının yüzde kaçı kalır arkadaşlar? yüzde yüz tamamıydı. yüzde onu giderse seksen çarpı yüzde kaç demeliyim? yüzde on gittiyse yüzde doksan. Yani yüzde yüz, yüzde yüzü seksen liraydı. Ben indirim yapıldıktan sonra daha az bir miktar olan yüzde doksanlık arkadaşlar fiyatını ödüyorum. Bunlar gidiyor. Geriye yetmiş iki T L kalıyor. Bu indirimli fiyatı değil mi? yüzde on indirim sonrası. Daha sonra yüzde yirmi beş zam yapılmış. Yani fiyatı yetmiş iki lira olan bir ürüne yüzde yirmi beş zam yapılıyor. yüzde yüzü yetmiş iki liradır artık. yüzde yirmi beş zam yapılırsa arkadaşlar yetmiş ikiyi ben kaçla çarpmalıyım? yüzde yüz yirmi beş değil mi? yüzde yüze yirmi beş daha eklendiği için yüzde yüz yirmi beş ile çarpıyorum. yirmi beş ile sadeleştirebilirsiniz. yirmi beşe bölüyorum dört. yirmi beşe bölüyorum beş kere var. dörde bölüyorum arkadaşlar, payda bir kaldı. dörde böldüm on sekiz kaldı. Geriye ne kaldı? on sekiz çarpı beş. O da ne yaptı arkadaşlar? on sekiz çarpı beş kaldı. Yani doksan lira. Yani arkadaşlar satış fiyatı doksan lira oldu. Son durumda fiyatı doksan lira. Cevabımız bu şekilde geldi. Faiz sorusuyla devam ediyoruz. Bankaya yatırılan bin iki yüz lira yıllık yüzde otuz faiz oranı ile kaç yılda yedi yüz yirmi lira faiz getirir? Şimdi öncelikle bir yılda ne kadar faiz alıyoruz? Bunu bulalım. bin iki yüzün yüzde otuzu kadar faiz alıyorum. Şu paydadaki sıfırları hemen götürüyorum. Diğer sıfırı da bin iki yüzün sıfırıyla götürüyorum. yüz yirmi ile üçü çarptığımda üç yüz altmış lira ne yapıyor arkadaşlar? Yıllık faiz. Bana ne diyor? Ben yedi yüz yirmi lira faiz almak istiyorum diyor. Bir senede üç yüz altmış alıyor. yedi yüz yirmiye üç yüz altmışa bölersem arkadaşlar, demek ki iki yılda arkadaşlar istediği faiz miktarını alıyor.
Doğruda açılar sorusuyla devam ediyorum arkadaşlar. Burada bakın ne diyor öncelikle? D bir, D iki ve D üç birbirine paralel. Paralel olmasaydı zaten bu soruyu çözemezdik. Burada arkadaşlar bir bazı modelleri bir hatırlatacağım. Şu gördüğümüz Z modeliydi. Z modelinde arkadaşlar burası elli derece ise şurası da iç ters açısı oluyordu. elli derece geliyordu. Aslında bunları gözümüzle taşıyarak da görebiliyorduk. Biz sadece hemen görmeniz için bu modelleri isimlendiriyoruz. Daha sonra bakın iki paralel doğru arasında kalmış şurası. Bu X, buraya Y dersek Y'yi şuraya taşıyıp bu doğruyu uzattığınızda aynı şekilde arkadaşlar toplamlarının şuradaki doğru açıdan yüz seksen derece olacağını düşüneceğiz. Şimdi sorumuza dönersek şurayı bir bulalım. Bizim, benim x'i bulmak için bakın x ile bu açının toplamının U modeli diyorduk. U modeli, U yatmış halde. Bu U modelinde arkadaşlar ne diyorduk? X ile şu açının toplamı yüz seksen derece diyorduk. Peki ben bu açıyı biliyor muyum? Hayır. Ben bu açıyı nasıl ulaşabilirim? Z modelinden ulaşabilirim. Burası elli derece ise yine buranın tamamı da elli olur. Tamamı elli ise elliden on beşi çıkarıyorum. elliden on beşi çıkartıyorum. otuz beş. O zaman şurası otuz beş geliyor. Şimdi şu U modeline geliyorum. Şu arkadaşlar çizgiye dikkat edelim. X ile otuz beşin toplamı yüz seksen derecedir. Bunun ispatını tekrar şöyle gösterelim. Şu doğruyu devam ettiriyorum. Şu doğruyu. Bu ile bu açı ne oluyor? Yöndeş açılar değil mi? Burası otuz beş ise burası da otuz beş. Gelip yazıyorum. Ne gördünüz bakın? X artı otuz beş yüz seksen gördünüz. O zaman X'e ne kaldı arkadaşlar? yüz kırk beş derece. Evet. Devam ediyorum. Çokgenlerdeyim. Burada bir düzgün beşgen görüyorsunuz. Beşgen arkadaşlar beş kenarı ve beş köşesi var. Düzgün dediği için düzgünün özelliği neydi? Şeklin gözümüze düzgün gözükmesi değildi tabii ki. Kenarlarının ve her bir iç açısının dış açısının birbirine eşit olmasıydı. O zaman kenarlara şunları koyuyorum. Daha sonra arkadaşlar düzgün beşgende iç açıları ölçüleri toplamını bulalım. N eksi iki çarpı yüz seksenden buluyordum. beş kenarı varsa beş eksi ikiden n yerine beş yazıyorum. üç çarpı yüz seksenden ne geliyordu? İç açıları toplamı beş yüz kırk derece. Ben şu açıyı bulayım arkadaşlar. Şu açıyı bulursam bu üçgende x'i bulmaya yaklaşacağım. beş yüz kırkı beşe bölüyorum.
Ne oluyor? on sekiz değil sakın. Orada bölmede hata yapmayalım. yüz sekiz derece. Şurası yüz sekiz geldi. Bakın bir üçgende üç tane açı var. Birini buldum. Beşgenin iç açıları sayesinde. Şimdi burada ne görüyorum ben bu ikiz, bu üçgenin bir de ikizkenar üçgen olduğunu görüyorum değil mi? O zaman burası da x derece. İkiz kenarlardan inen açıların ölçüleri birbirine eşit olduğu için. O zaman yüz sekiz artı yüz sekiz artı iki x üçgenin iç açıları toplamından yüz seksen derece geldi. O zaman iki x yetmiş iki, x otuz altı derece diyorsunuz arkadaşlar. Bu düzgün çokgenin dış açıları ölçüleri toplamının her biri birbirine eşit olacaksa o zaman bunlar üç yüz altmışı paylaşmış. Yani üç yüz altmış bölü arkadaşlar kenar sayısı n otuz gelmiş. O zaman kaç kenarlıdır? üç yüz altmışı kaça bölersem otuz olur? Sıfırları yine karşılıklı da götürebilirim. N on iki. Yani on iki kenarlıdır diyorsunuz. Yedigenin köşegen sayısı kaçtır? Bunu bulacağız. Köşegen sayımız arkadaşlar bir köşeden çizilen köşegen sayısı n eksi üçtü. Köşegen diyorduk. üç heceli olduğu için n eksi üçtü. E, n tane köşesi var. O zaman n ile çarpıyordum. Ama iki kez çizdiğim için aynı köşegeni. Mesela şu köşeden şu köşeyi bir çizdim. Sonra bundan buna bir daha çizdim. Yani iki kez saydığım için ikiye bölüyordum. Tek kez saymak için. O zaman n yerine yedi yazıyorum. yedi çarpı yedi eksi üç dört bölü iki. ikiye böldüm gitti. ikiye böldüm iki kaldı. iki kere yediden arkadaşlar on dört köşegeni varmış. Altıncı soruda bir dikdörtgen görüyoruz arkadaşlar. Dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları eşitti. Şöyle alt taban, üst taban, yani iki uzun kenar, iki de kısa kenar görüyorduk. Burada arkadaşlar köşegen uzunlukları da birbirine eşitti ve ne yapıyordu köşegenler? Birbirini ortalıyordu. Şöyle bakın S şeklinde eşit olduklarına dair bir sembol çiziyoruz. Burada arkadaşlar <clears throat> E C D kırk iki derece verilmiş. A E D'yi soruyor. Arkadaşlar şurada bir ikizkenar üçgen görüyor muyuz? E D C üçgeni. İkiz kenarlardan inen açılar.
birbirine eşitti. O zaman bu açı kırk iki ise bu açı da kırk iki derecedir diyorsunuz. Ve iki üçgende iki iç açının toplamı üçüncü açının, yani şu açının neydi arkadaşlar? Dış açısına eşitti. O zaman x kırk iki artı kırk ikiden ne geliyor arkadaşlar? X seksen dört derece geliyor. Bunu bu şekilde yapmak istemezseniz seksen dördü buluyorsunuz. yüz seksenden çıkarıp şurayı doksan altı buluyorsunuz. Bir daha yüz seksenden çıkarma işlemi yapıyorsunuz doğru açı olduğu için. Burası seksen dört geliyor. Evet, şimdi bir eşkenar dörtgen görüyoruz. Buna biz aynı zamanda ne diyorduk? Baklava dilimi diyorduk. Bu eşkenar dörtgende arkadaşlar karenin basılmış hali gibi düşünecektik. Kenar uzunlukları birbirine eşitti. Ve dikkat edin, köşegenler bakın basıldığı için bu, bu köşegen şöyle ne yapıyor? Kısalıyor. Ama bu köşegen uzun köşegen. Köşegen uzunlukları birbirine eşit değildi. Ekstra arkadaşlar köşegenler dik kesişiyordu. Şimdi ve birbirini ortalıyordu. Yani A E ile E C birbirine eşit, D E ile E B birbirine eşit. Verdiği kenar uzunluklarını yerleştirelim. A E beş verilmiş. O zaman E C de beştir değil mi? E B üç verilmiş. E B ile D E birbirine eşit olduğu için buraya da üç diyorum. Arkadaşlar eşkenar dörtgende alan şuradan geliyordu. Köşegenleri verildiyse formülümüz etrafına bir dikdörtgen çizmemizden çıkıyordu. Nereden geldiğine tekrar bakalım. Şöyle, şu biraz daha uzun olacak. Şu biraz daha kısa olacak. Şimdi şurası arkadaşlar bakın. Şu üç artı üçten altı değil mi? Peki şu uzun köşegen uzunluğu ne? beş artı beşten on. Peki ben bu mor şekle bakarsam burada bir dikdörtgen görüyorum değil mi? Ama eşkenar dörtgen bakın bu mor dikdörtgende bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane üçgen varken benim eşkenar dörtgenimde bir, iki, üç, dört tane üçgen var. Yani yarısı kadar. O zaman alan ne oluyor arkadaşlar? Dikdörtgen alanını buluyor gibi öncelikle köşegenleri çarpıyorum ve dikdörtgeni bulduktan sonra ikiye bölüyorum. Bu ikiye bölmeyi unutmayalım. Yani biz bunu şu anda ispat olsun diye size gösterdim ama normalde bu dikdörtgeni çizmemize gerek yok. Böyle sorularda direktmen köşegenleri çarpıp ikiye bölüyorsunuz. Ne yaptı arkadaşlar? otuz santimetre kare.
Cevabımız bu kadar. Tek bir işlemle çözebiliyoruz. Çember ve daire sorularına başlıyorum artık arkadaşlar. Burada A O B merkez açım üç x artı altı verilmiş. üç x artı altı ve neyi biliyorum ben? A C B yayı. Şu yayın uzunluğu. Yani bu merkez açının gördüğü yayın açısı ise arkadaşlar beş x eksi yetmiş. Bu merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşit olduğu için bunları arkadaşlar burada eşitliği söz konusu. Merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Bu kadar basit. Burada arkadaşlar bir denklem çözümü yapıyorum. iki x yetmiş altı, x ne gelir? otuz sekiz derece. Bize x'i bul sorduğu için burada bırakıyoruz arkadaşlar. Evet, içerisinde hem çemberin çevresini hem de dairenin alanını barındıran bir soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Burada merkezi O noktası olan daireden altmış derecelik bir daire diliminin çıkarıldığını görüyorsunuz. Çıkarılan daire diliminin alanı on sekiz santimetre kareymiş. Geriye kalan şeklin çevresi şu şekli bakın, pekmen gibi. Bunun arkadaşlar çevresini soruyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle bizim yarıçapa ulaşmamız gerekiyor. altmış derecelik ben neyi biliyorum? Daire diliminin alanını biliyorum. Bu daire dilimin alanından tamamının yani alanına ulaşabilirim. üç yüz altmış derecenin gördüğü alana ulaşabilirim. altmış derece üç yüz altmışın altıda biri değil mi? Yani sanki bir pizzayı altıya bölmüşüm. Bir dilimi on sekiz santimetre kareymiş. O zaman arkadaşlar bakın üç yüz altmış, isterseniz yine orantısını yazalım. altmış derece on sekiz santimetre kareyi görüyorsa altmış derece şurası on sekiz ise tamamı şu üç yüz altmış ne olur arkadaşlar? üç yüz altmış derecelik yani bizim dairemizin alanı x olur değil mi? Bakın altı katı altı katı olacak. O zaman alan şöyle yazalım. Alan on sekiz çarpı altıdan yüz sekiz santimetre kare geldi. Alanını biliyorsam artık tüm alanını biliyorsam yarıçapa ulaşabilirim. yüz sekiz alanın formülü neydi? Pi r kare. üç r kare yüz sekiz ise r kare otuz altıdır. Hangi sayının kendisiyle çarpımı otuz altı? altının. Yani yarıçap altı geldi.
Yarıçap altı geldikten sonra ben ne yapacağım? Şeklin çevresini sorduğu için çevre formülüne geçeceğim arkadaşlar. O zaman tüm şeklin çevresini bir bulayım. iki çarpı pi çarpı r. Bu tüm şeklin çevresi. Ama bana ne diyor? üç yüz altmış derecelik değil de şu gitti artık. Ne yapacağım? üç yüz altmıştan altmışı çıkarırsanız zaten bu altı dilimdi. Bir dilim gitti. Geriye kalan beş dilimlik. Yani şöyle düşünün. Şöyle. Bu bir dilimdi. Bakın daha beş dilim daha var. Yani tamamının beş bölü altısını istiyorum aslında. İsterseniz şöyle yapalım. üç yüz altmıştan altmışı çıkarırsak üç yüz derecelik kısmı istiyorum. Tamamı üç yüz altmış. Ben bunları altmış ile sadeleştirirsem bakın beş dilim geldi. altı dilimde beş dilim istiyorum. altılar da gitti. iki kere üç altı, beş daha otuz. Bakın şu çevre, şimdi turun ya da bunu şeyle yapalım. Maviyle gösterelim. Şu çevre, şurası ne geldi? Maviyle çizdiğim otuz. Peki bu uzunluk yarıçap değil mi? Yarıçapı kaç buldum? altı. Bu uzunluk yine yarıçap altı. Yani cevabınız ne oldu? otuz artı altı artı altıdan ne geldi arkadaşlar? kırk iki santim. Bence bu sınavın en güzel sorusu buydu. Evet, anlaşılmayan bir nokta varsa bu soruda özellikle yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi onuncu soruya geçiyorum. Geldim onuncu soruya. Burada bir kare görüyorum. A B C D karesi. Bu karenin çevresi seksen santim olduğuna göre taralı alanı soruyor. Bu taralı alanı çarparak bölerek hesaplama şansımız yok. Ancak nasıl yapabilirim? Tamamından içerisindeki daireyi çıkarırsam direktman taralı alanların kalacağını görüyorum. Şimdi karenin çevresi seksen santimse çevreyle alanı karıştırmayın. Çevresi ne oluyor arkadaşlar? dört kenarı dört A. dört A seksen ise bir kenarı ne olur? yirmi santim. Bir kenarı yirmi ise karenin alanı ne olur? yirmi çarpı yirmiden dört yüz santimetre kare olur. Daha sonra tüm alanı buldum artık. Şu anda karenin alanını biliyorum. Dairenin alanını bulmam gerekiyor. Tamamı yirmi ise, şu uzunluk yirmi ise bu uzunluk ne arkadaşlar? Çap. Ama bana ne gerekiyor? Yarıçap. yirmiyi ikiye bölüyorum. on on değil mi?
O zaman şöyle yazıyorum. Yarıçap on. Alanı ne olur? Yarıçap on ise alanı pi çarpı onun karesinden üç çarpı yüz, yani üç yüz santimetre kare. Dairenin alanı. Dairenin alanı da buldum. Dairenin alanı üç yüz santimetre kare. Karenin alanı dört yüz santimetre kareydi. Arkadaşlar geriye ne kaldı? Tüm alandan dairenin alanını çıkarmak kaldı. dört yüzden üç yüzü çıkartıyorum. yüz santimetre kare geliyor. Cevabımız yüz. Evet arkadaşlar, sınavlarınızda başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.